Recep amca ne yapıyorsun be ya?
Recep abin sana kurban olsun örümcek. Ne haber, nasılsın? Gene bir oyun mu öğreteceğim bana, ne yapacaksın?
İyiyim. Bugün seninle injustice.
Lan yazsana şunu bir yere, benim dilim dönmüyor.
Injustice. Injustice.
Injusting.
Evet.
Injusting. Ne lan?
In de just tik.
In just think. <laughs> Lan bu maymun mu?
Evet, goril goril senin kardeşin.
Goril. Vay, bana benziyor diyorsun ha. Lan bana hakaret etme kardeşim.
Baksana yüzüne benzemiyor mu? Gözleri benzemiyor mu?
Yok yok, göbeğe benziyor biraz da yani yüzü benzemiyor ya. Benim gibi yakışıklı fiyakalı bir delikanlı lan, böyle şeyler yapılır mı örümcek? Hakaret ediyorsun bana bak. Bak sana dondurma falan almam ha, ona göre.
Yo, ben istemiyorum ki dondurma. Ben PlayStation istiyorum. PlayStation.
Ulan PlayStation burada duruyor lan, ne kadar aç gözlüsün sen. <laughs>
Hayır, Xbox işte. Xbox One.
Tamam alırız koçum, bir kamyona çıkayım, bir yük taşıyayım. Buradan para kazanırsam alırım. Tamam mı?
Tamam, istersen ben süreyim tırı.
Tamam olur olur. Komik şey. Vay. Begin diyor. Begin. David Beckham mı lan o ne? Bakıp başladık mı?
Evet, başladık.
Sen hangisisin? Ana Batman az önce erkekti, şimdi karaya döndü lan.
Soldakini.
Nasıl o? Ama başka bir karaya döndü. <laughs> Utanmaz herif. Ulan erkek sen erkek gibi kal lan.
<laughs>
Nasıl oldu lan o?
Vallahi bilmiyorum ki. Neyse.
Nasıl bilmiyorsun lan? Bu oyunun mantığı ne?
<laughs> Yo, 3 kişi var bizim takımımızda.
Şimdi şu sol taraftaki senin takım değil mi?
Değiştiriyoruz. Evet.
Sağ taraftaki de düşmanın, yani senin rakiplerin.
Evet. Evet.
Vay, şu goril kardeşimiz Batman'in anasını ağlattı lan. Batman nasıl vuruyorsun lan öyle sen? Gavura vurur gibi vuruyor. Şuna bak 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 bak. Goril de goril ama hiç işlemiyor ha. Vur.
2 tane goril var.
Vur lan vur diyor ha. İstediğin kadar vur diyor Batman'e. Şu.
Yo hayır, 2 tane goril var ya.
He.
Ondan sonra bak, son gorildeyiz ve hepsini kazandık.
Vay. Yani ilk turu sen mi kazandın?
Evet.
Peki bu oyunda farklı süper kahramanlar var mı?
Var. Joker var.
Vay, Joker var.
Superman var.
Pislik Joker.
Evet.
O da var ha.
Evet.
Peki ben var mıyım? Ben yok muyum?
Yaksın.
Allah kahretsin lan, kim yapıyor lan bu oyunları? Bizden habersiz. Kapat o zaman ya. Böyle oyun mu olur ya? Lan dünyanın en meşhur Recep İvedik'i benim ya. Başka Recep İvedik mi var kardeşim?
Senin kardeşini koymuşlar.
Lan kardeşim kardeşim yok. Ben babamın anamın bir oğluyum ya. Hayret bir şeysin ya. Ne adamsın lan? Örümcek sen de benimle kafa buluyorsun ha. Hayret bir şeysin ha.
Tamam.
Lan böyle saçma sapan karı kız koymuşlar. Adam gibi bir adam var. Recep İvedik, onu koymamışsınız. Nasıl adamsınız siz ya? Fight. Dövüş mü diyor?
Evet.
Şimdi yeni bir takıma karşı mı dövüşüyorsun sen?
Evet. Kedi kız bu. Bunlar kedi kız takımı.
Bizimkiler de Blue Long takımı. Ne oldu? Telefonuma mesaj mı geldi?
Evet.
Kimden geldi?
Arambar Kamyoncuları Derneği'nden bir arkadaşım var benim. Hüseyin Bey. Demiş ki selam kardeşim demiş. Eyvallah Hüseyin kardeşim, eyvallah.
Tırı sürmeyi mi unutmuşsun? Yolda mı bırakmışsın?
<laughs> Orada özel bir mesaj var. Orada şimdi burada iş ortamında reklam yapmayalım kardeşim. Sen oyununa bak. Devam et. Dayağını yeme. Tamam mı?
Kuru fasulye mi yemeyi unuttun yoksa?
Evet evet.
Heh, başladı. Hoppa, dövüş bakalım, dövüş. Batman vuruyor.
Lan
Hoppa bam bam bam.
Batman kardeşimiz gavura vurur gibi vuruyor lan örümcek. Ne haber lan? Karşındaki adamın elinde hiçbir şey yok. Bıçak falan yok mu lan? Sallasa.
Şimdi arkadaşında var.
Bak bıçak dedim, adam aldı eline bıçak, Batman'e saldırıyor. Ulan hıyar soyar gibi soyar vallahi var ya. Bu Batman. Batman de kedi gibi adam ama ha. Değil mi?
Bam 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 bam. Gördün mü Catwoman'ı?
Vay. Ulan şu karı da manyak dövüyor ha.
Catwoman'ı.
Catwoman.
Evet, bu da Wonder Woman.
Kara kedi mi? Kara kedi. <laughs> Kara kedi.
Kedi kedi. Kedi kedi. Kedi kedi midir? Kedi kedi midir? Kedi kedi midir? Kedi kedi midir? Kedi kedi midir?
Tamam tamam, bozuk kaset gibi, bozuk plak gibi aynı şeyleri çalma. Injustice. Vay, Türk malıymış lan bu. TM yazıyor orada. Türk malı mı?
<laughs> Ya Recep abi ya.
<laughs> Ne var oğlum? Ne var?
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Yok oğlum, altın edeceksin.
Niye? Fight, fight. Fuat abi.
Vay, bu defa bu kahraman yeni mi? Ulan elindekine var ya, Batman'in boynuna bir dolasa var ya.
Batman'in boynu yanar.
Bu elindeki orak gibi bir şey var ya, silah var ya.
Sizin buğdayları 2 dakikada var ya.
Aynen. Aynen bizim buğdaylar fena biçer bu kardeşimiz ha.
Kiralayın ya. Böyle bir 500'e.
Olur olur, kiralayalım. Ama var ya, Batman'e bir sallasın var ya, bir saplasın. Batman'in paramparça eder var ya.
O pelerinin pelerinsiz kalır.
Var ya dediğim gibi hıyar gibi soyar onu ya, ortalığa düşürür.
Telefonu versene bir.
Ya ne yapacaksın telefonu, senin yaşın tutmaz. <laughs> Bu telefon çok akıllı ha.
Senden de akıllı.
He, benden de akıllı.
Ya tamam, uğraşma telefonuna, uğraşma telefonuna. Hayret bir şey ya. Tabletinde oyunu oyna. Lan hem tabletle oynuyor hem cep telefonunda oyununa bakıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Aha, Batman'e sapla lan. Şu Batman'i bir yenemediler lan. Bir yenemediler arkadaş. Çok fena oynuyorsun ha örümcek.
Teşekkürler.
Sen hiçbir şey ikram da etmiyorsun ya. Allah'ım yarabbim, insan bir şuraya içecek bir şeyler falan da getirir. Yemek getirir. Bir şeyler yapar ya. Sen oynuyorsun, ben de böyle izliyorum sap sap. Şu kadının yanındaki bir hayvan var. O saldırıyor mu?
Evet.
Ne o?
Bilmiyorum. Harley Quinn'miş bak bu. Harley Quinn'miş.
Kadın mı?
He, Harley Quinn'miş.
Harley Quinn.
Quinn.
Çok fena dövüşüyor yalnız ha. Aha! <laughs> O lan o adam var ya, az önceki elindeki orağı var ya, karıya bir saldı. O Harley Quinn müdür nedir? Ana, kazandın lan. Gene kazandın örümcek var ya, helal olsun var ya sana lan.
Bizde ölmek diye bir şey olmaz.
Vay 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 kardeşim, vay vay örümcek adam. Lan örümcek adam nereden kaldı lan? Örümcek adam beni andı galiba. Bu arada baban nerede lan, hiç gözükmüyor.
Ya bu örümcek annem var ya.
Yes of course.
Ya o böyle bitmeyen bir görev varmış herhalde. Artık o hani emekliliğe çıkacakmış o herhalde. Çok yaşlanmış. Emekliliğe çıkacağı için işte böyle bir iş yerleri falan varmış. O yüzden.
Oraya gidiyor. Yeni. Vay, bu adam kim?
Flash abimiz.
Flash abimiz şimdi var ya seni tokatlayacak ha. Tokatlayacak. Bu el yenilebilirsin ha, onu söyleyeyim.
Tokatlayamaz ya. Bak bizim diyor ki benim kazanma şansım 2281, onunki 1780.
Olsun olsun, bu tokatlar Flash abim çok hızlı. Bu şey var ya, Batman'in bacağının arasından girer, sırtından kafasına çıkar, sonra kafasına gözüne sallar. Çok hızlı bu abimiz. Bak şimdi bak. Şimdi sen nasıl bir dayak yiyeceksin gör şimdi. <laughs>
Bak bu Batman'i saldırırken Harley Quinn'i salacağım. Sonra bu Harley Quinn silahıyla saldırırken bu Wonder Woman var ya, Wonder Woman da elindeki iple şey yapacak, dolayacak onu. Batman de bu Bat var ya, şu Bat midir nedir şu atıyor ya.
He?
Batarang, ha Batarang. Yeneceğiz işte onu.
Vay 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 vay. Çok fena bir dövüş olacak bu ama ha.
Aynen. Harley Quinn'i savaştıracağım bugün.
Bu Harley elindeki silahla sıkıyor mu?
Aynen sıkıyor.
Goril abimiz gene hiçbir şey yapmıyor ha. Ama dur önce bu taktik yap.
Dur dur izle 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 bak izle. Bak izle nasıl kapışıyorlar. Bam bam bam. Taktik yok, bam bam bam.
Birini aldılar. Şimdi diğer ki şaman gorilla geldi. Şaman goril. Şaman bam bam bam. Gördün mü gorilla nasıl havada uçurdu? Harley Quinn. Bak izle. Bam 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 bam.
Flash abim var ya biraz. Flash abim onu biraz sonra bak tek başına halledecek hepsini bak.
Bam bam bam.
<laughs> Karı nereye gittiğini göremedi lan. <laughs> Flash. Vay. Batman'le savaşıyorsun.
Batman'in canına bak, bir de onun canına bak. Dersin.
Bittik mi la? Bitti mi?
Yo bitmedi, bak izle. Bam aldık.
Vay karıya bak lan, hareket çekiyor bir de. Ulan var ya.
Bugünlük yeter ya. Senin de vaktin geldi herhalde.
Tamam sonra biz şeyle.